Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mafia iki Definitive Edition Jimmy'nin e, hikayesi olması lazım. Yani Jimmy'nin hikayesine kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. En son hatırlayacağınız üzere bir tane araba getirme görevi vardı. Ya o görev uğraşmayacağım daha ya. Yok. Hepsini S yapacağım demiştim ya. Yapmayacağım. Fikrim değişti şu an. <laughs> Yapmayı düşünmüyorum. Yani yok çünkü çok ben anlamadım o görevi. Çok ilginç geldi. Bakalım ya, belki sonunda dönerim bir ara o görevi tekrar yaparım da onun dışında yapmayı çok düşünmüyorum.
Come on, baby. Let's see what you got.
Ha, yine elimden geleni yapacağım, orası ayrı konu da.
Yeah, nice.
Dur şuradan bir gidelim şöyle.
In pursuit of a speeding vehicle. Roger that.
Oo, aşağıdaymış yalnız bu. Abi aşağıdaysa sen beni niye böyle getiriyorsun ya? Desene aşağıda diye, aşağıda şurada gördüm. Şuraya doğru bir navigasyon isteyeyim ha.
Come on, baby. Let's see what you got.
Bu arada o görevden de iyi para verdi ha. yirmi beş bin beş küsür bin dolar para verdi. O görevden harbi iyi para geldi yani de bir dur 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 dur. Oyunda para lazım oluyor ya. Arabayı kaportacıya falan götürüyoruz dakika başı.
Yeah, nice.
Ha bak şimdi. Şu arabayı gene götüreceğim kaportacıya. En az kaç? Bir iki yüz elli üç yüz dolar zaten masrafı var arabanın. Ha bak şimdi.
Hey,
Ne kadar isteyecek?
how can I help
yüz kırk iki dolar abi.
Bring it by any time.
O zamanın yüz kırk iki doları da iyi para bu arada. Oyunda o kadar adamlarla çatışıyoruz, şey yapıyoruz, yok. Dur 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 dur. Mekan şey yapıyoruz. Verdiği para yüz dolar. Bir tane araba götürüyoruz. Hemen beş bin dolar veriyor. Oyunun cidden çok ilginç bir ödüllendirme sistemi var.
Come on, baby. Let's see what you got.
Hadi bakayım, geldim şimdi. Görev buradaydı. Aynen. Arabaya çarpmayın. Bak çarpma. Çarpma. Dur iki dakika. Heh. Nedir bu görev? İyi bari oyuna sansür bence. Hmm, tamam. Ee, he. Tamam anladım. Ya orayı da hemen geçmek istiyorum. Bu sefer hikayeyi okuyamıyorum. Hikayeyi de artık nasıl yapsak bilmiyorum ya. Okumak için orayı şey yapmam lazım ya.
Hop.
Yeah, that's the
Benim arabaya bir sıkıntı olmadığı sürece ben sorun olmaz diye düşünüyorum. Şöyle. Diğeri nerede? Diğeri uzaktaymış da bayağı. Bir saniye. Oo. Ya gel gel. Gel bekle gel. Neredesiniz abi siz?
We got a homicide here.
Şurada da var bir tane.
Use extreme caution.
Bu arada aranıyoruz. Oh, plaka da alındı. Harika.
Officer down! Officer down! Shoot this asshole!
O plakayı almaya da değildir ya. Benim lastiğimi mi vurdular? Aynen, sağ arka patlamış. Dur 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 dur. Abi dur. Heh, tamam, bas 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 bas. Ya arabayı niye patlatıyorsunuz ya?
All units, code green.
Al işte.
Back to the station.
Araba gitti abi. Tamam, diğeri burada, diğeri burada. Oo, çok güzel. Zaten tamam. Diğer araba. Ya nereden sıkıyor bu? Kesin sıkacak bu.
Use extreme caution.
Bir tane daha var. Ateş ediyor da göremedim onu ha. Abi bu ne? Her yerimi sardılar.
Suspect is about six feet tall, average size.
Neyse ki mühimmatla geldim. Abi çok kötü ateş alıyorum şu an. Okey. Bir dakika. Bu ne ya? Güvenli yere git hemen. Güvenli yer uzakta. Oh! Birazcık hızlı şarjör değiştirebilirsek. Mermi bitti. Çok güzel. Tamam, bas gaza, bas gaza, bas gaza, bas. Şu arabaya bir atlarsam rahatlayacağım. Bak oradan da geliyor ya. Uf, yapma dur. Kaç kişi geldiler lan? Oh, Thompson'la sıkıyor bir de. Yok. Aynen Thompson'la sıkıyor. Abi cidden bakın ben size dedim mühimmat lazım olur diye. Ya para lazım olur diye dedim daha doğrusu da para lazım işte. Bakın görüyorsunuz. Şu adama da bir vurayım da.
Adios, asshole.
Tamam. El sağlık, harika. Benim aranıyor resim duruyor mu hala peki? E, tabii duruyor, durmaz olur mu? E, benim arabam? Hii, arabam gitti. Arabam olmadan bir saniye arabamı alacağım. Arabamı alacağım. Bir saniye. Lan.
Rahat bırakın beni. Abi bu arabaya ihtiyacım var. O araba özel araba. Ulan araba nerede? Dur dur dur. Arabanın yerini kaybettik abi. Sağda sağda, çabuk çabuk çabuk. Jimmy kaç. Ya bununla mı kaçacağım? Şuraya bak. Araba kırkı geçmiyor. Üf, yandık. Arabayı şurada bir yere park etmiştim. Sağda mağda olması lazım. Dur. Oğlum arabam nerede benim? Aa, araba gitti. Süper. Ya ne? Dur bir dur. O kadar sıkılır mı be? Abi yandık ya. Ama onun bu kadar... Abi geliyorlar. Öyle böyle değil. Lan etrafımı sardılar. Heh, mermisi bitti, çok güzel. Abi oho. Geldikçe geliyorlar. Oğlum şaka mı bu? Çok güzel. Bak hala. Abi şaka gibi gerçekten. Tamam. Dur. Thompson'ları varmış. Al bunu da. Şuraya bak ya. Çabuk çabuk şu telefon kulübesine git. Çabuk. Çabuk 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 çabuk. Ara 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 ara. Çabuk ara. Geliyorlar.
Empire Bay Police Department, Sergeant D'Amato speaking.
It's Jimmy.
Daha dakika bir gol bir ya.
Yeah, that Jimmy. I need the usual favor.
All right, all right, you got it. Have somebody drop the cash off later. All units, code green, back to the station.
Geliyorlar daha. Daha da geliyorlar yani. O denli ya. O denli ya. Ben uu, çok yanlış kişinin arabalarını alıyoruz şu anda.
Mind if I borrow your car? I'ma teach you a lesson, little boy.
Öğrenirsin, öğretirsin. Ama ben bir arabayı alayım da. Tamam gel öğret gel. Tamam.
This guy's a maniac. We gotta take him down.
Abi şaka mısın? Ya bu ne? Bu ne? Bu ne? Cidden nereye gitsek bir belaya çatıyoruz ya. Bak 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 hala da ateş ediyorlar ya. Bu ne ya? Ben önce bir eve gideyim. Belki arabanın evin garajındadır bizim araba ya.
Do this all over.
Bak hala sıkıyor. Psikopatlar yemin ediyorum arkadaşlar bunlar.
Evet. Oğlum. Aa, oo, ne oluyor abi? Gelen geçen bize sıkıyor ya. Bakacağım. O araba eğer orada değilse bir tek yandık. O araba lazım çünkü. Hazır gelmişken bir eve yemek yiyeyim, bir de oyunu kaydedeyim ya. O, o kadar yoldan geldik. Şuna şöyle bir dolapta kola mola sandviç mandviç ver, bir şey ver. <laughs> Tamam. Yağmurlu hava. İlginç. Bakayım burada mı? Çok güzel arkadaşlar. Arabayı kaybettik. Hayırlı uğurlu olsun. Araba yok. Yandık. Bu ne demek? Bundan sonra kaybedeceğimiz her araba için böyle böyle tek tek modifiye edeceğiz demek. Harbi diyorum, bir tık yandık yani şu an. Düşünsenize dakika başı araba kaybediyoruz ve yani Mafia ikide o kadar oynayıp kaybetmediğim arabayı D L C'de oynayıp kaybettim ya. Abi cidden ya. Oyunda bir tane olan arabayı kaybettik. Kafayı yiyeceğim şimdi. Gidelim kaportacıya. Bu arada şeyin diğer görev nerede ya?
Hey, welcome.
Diğer görev uu, bayağı uzak. Dur bakalım.
What can I do you for, pal?
Önce bir arabayı tamir, sonra bir şey. Hadi görüşürüz.
Bring it by any time.
Uğrarım uğrarım. Bu gidişle çok uğrayacağım gibi duruyor çünkü. Hadi bakalım. Bir tık şöyle geriden geleyim. Önce bir Harry'e gideyim de sonra göreve gideriz. Çünkü çok şiddetli bir şekilde silah ihtiyacım var benim. Neyse bu araba da fena değil ya. Modifiyeyi basınca bir kendine geldi araba.
Whoa.
Soza uf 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 dur ama dur ama dur.
Sometimes I even impress myself.
Aynen öyledir Jimmy'cim. Sen bir şuraya bir gir de. Ay, ay. Benim kravat nerede? Ha.
Who's there?
It's Jimmy.
Okay, come in.
Geldim geldim. Hemen şöyle girelim. Merhaba merhaba.
So, you need serious hardware or just a pistol? Like my mom always said, you can never have too much ammo.
Yok, bana ciddi ciddi elinde ne varsa lazım.
Like my mom always said, you can never have too much ammo. Here you go.
Don't hurt yourself.
Bayağı da aldık ha. Şuraya bak. Bir şimdi bu tamam. Normal silahçıda da var. Aha. Bir daha girip oraya şarjör alacağız şimdi. Şunu da değiş. Bunu da. Bunu da. Tamam, gene gireceğiz abi, yapacak hiçbir şey yok.
It's Jimmy.
Hadi bakalım. Merhaba merhaba, gene alacağım şeyler var.
I got all the guns you'll ever need. Like my mom always said, you can never have too much ammo. Like my mom always said, you can never have too much ammo.
Ya o değil de mermiler çok az ya. Yetmiyor yahu. İki tane çatışmaya girdik. Baksanıza iki görev ne yaptım ya, bir şey de yapmadım. Mermiler hemen tık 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 bitti. Her neyse. Dur, oraya değil, oraya değil. Nasıl yapacaktık bunu? Ha, haritanın şu... Bak böyle gelince, böyle gelince gelmiyor. Heh. Bu ne? Bu ne? Şuraya geri gideyim ya. Önce bir şu aldığım göreve ge-, geri... Bak başladık gene. Şuraya aldığım göreve geri gideyim de ben. O adam ismini söyledi, adamın ismini unuttum. Ya da neyse, bir önceki videodan bakarım ben. <laughs> Gerek yok. Buradan iyidir. Gidelim direkt. Şimdi biz niye buradan dolanıyoruz? Neyse, yapacak bir şey yok. Dolanalım bakalım.
Yeah, nice.
Ama dur, ama dur, ama dur. Tamam. Buradan mı? Yok, buradan direkt. Ama şu araba da güzel oldu ha. Baksanıza nasıl gidiyor. Brrrr diye.
Damn, this thing's fast. Yeah, nice.
Bak bak, iyi de gazlıyorum ha. Yağmurlu havada biraz kayıyor ama olsun.
Nice.
Uf. Ben bu arabayı sürüyorum arkadaş. Kim ne derse desin. Oh oh. Tamam. Tamam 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 dur.
I could do this all day.
Son anda çarpıyordum. Son anda kurtardım arabayı.
Come on, baby. Let's see what you got.
Aa, jant fırladı arabanın yanından. Bu görevi hatırladım sanki ya.
Yeah.
Tamam, iyi durduk en azından. Bu görev nedir? Hmm. Ha, başladık gene ya. Şu dükkan görevlerini harbi diyorum sevmiyorum yahu. Ha, bir tanesi bu mu? Oo, kapıda sır. Ne yapacaktım? E, yok et. Tabi. Ya cidden şu görevi dakika başı niye veriyorsun? Birazcık dükkanı ateş edeceğim.
You see that thing? Yeah. Get the fuck out.
Daha var mı parçalanmamış bir şey? Daha ne kadar ateş edeceğim? Dükkan delik deşik oldu zaten. Ah.
We got a homicide here.
Azrail adama geldi.
Suspect is armed.
Daha, daha ne ne ya? Tamam burası tamam. Ya yapma şunu işte. Mermi biterken geldi.
Use extreme caution. Use of automatic weapons is authorized.
Ciddi olamazsın. Tam önüne çekmiş bir de var ya.
All units, code green. Back to the station.
Tamam beni görmediler, beni görmediler. Gördüler ama arabayı görmediler. Nerede bakalım şimdi buradan mı giriyoruz? Tamam girelim bakalım. Bas abi bas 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 bas.
Yeah, that's the one.
Yine kıyafetçi. Çok güzel. Bu ne demek biliyorsunuz zaten.
Damn, I'm good.
Yandık gene, yandık gene, yandık gene, yandık. Benim pompalı tüfeğim nerede?
No, please, stay away.
Use extreme caution. Use of automatic weapons is authorized.
Orada kaç kişi geldi gene. Mermi bitti, mermi bitti. Yat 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 yat. Yat. Tamam. Şurada arabanın arkasında. Tamam.
Heh, burası da tamammış, pardon. Aa, keşke bir tane kıyafet alsaydım. Niye aklıma gelmedi sahi, neyse. Oh çok güzel. Oo bir de silahçı. Harika harika. Uf. Bir şey diyeyim mi? İyi kurtardım kendimi de. Hazır gelmişken bir tık parayı da alayım. Eğil eğil eğilcim eğil. Ah ıskaldım. Daha dükkan ne kadar da... Oo kapıda bekliyorlar ki beni. Kapıda beni ordu bekliyor, ordu. Abi bir şey diyeyim, ben buradan çıkamayacağım. Gel. Abi şarjör değiştirene kadar. Daha da geliyorlar ha. Al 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 al. <laughs> Nasıl olsa şimdilik bedava. Güvenli yer çok uzakta mı? Yok değil. Benim araba gene patladı değil mi? Şu arabayı bir alabilir miyim? Biraz hızlı basarsak yalnız. Abi gene arabam gitti benim. Ya bu nedir benim çektiğim şu arabalardan yahu. Bu sefer de çalışırken bomba attım ya ben oraya. Patladı tabii. O işini umarım bana şey demez ha. Al A'yı, gerçi puanlar umurumda değil de artık. Bak gitti B verdi, şaka gibi ya. Tamam umursamayacağım, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ben yoksa böyle çıldıracağım yani. Normalde daha zoruna, daha zor şeyler yapmışlığım var oyunlarda ama bunu yapmak istemiyorum sadece ya. Al işte yakalandık abi, çok güzel. Ya hiç rahat yok mu? Sen onu ne ara çıkardın?
Suspect is about six feet tall, average size.
Bak hala da geliyor ha. Bak oradan da geliyor. Bir dakika. Tamam. Şu arkadaşın silahını ben bir... Aracı değil, aracı değil. Ama şunu bir patlatmasaydım içimde kalırdı. Yakında bir kıyafetçi falan. Ha yok, gene arayacağız. Anlaşıldı. Ya.
Köşeden de gelen var. Arkadan da gelen var. Etrafım gene... Oo, etrafımdan daha fazlası sarıldı şu anda.
Sit down! Shoot this asshole!
Oğlum bu ne? Her yeri sardılar gene. Arkadaşlar gene... Oo, oo, oo. Dükkana git. Dükkan. Dur, dur.
Get out of here.
Çık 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 çık. Arkadaşlar yandık. Yandık. Buradan hamburger hamburger al. Şimdi eğil ama. Eğil ama. Aldın eğil ama. Harbi diyorum. Ya ben niye her görevde çıkışı böyle olmak zorundayım? Bak oradan da gelen var. Şuna dükkanın arkasında var biri de. Dur bak. Aha. Yan tarafa geçti. Abi şuraya bak. Yemin ediyorum G T A oynar gibi oyun oynuyoruz ya. <laughs> Şöyle bir, bir tane kaldı zaten, dur. Tamam.
What the hell do you think you're doing?
Bak polis arıyor.
Get out of here.
Kasayı soymak istemedim. Bir hamburger alayım dedim ya. Tamam hadi görüşürüz. Dükkan bir tık battı da yapacak bir şey yok. <laughs> Abi cidden oyun çok acayip ya. Güzel ama mesela en ufak bir şey oluyor ya. Direkt çatışma başlıyor. Çabuk ara, çabuk ara, geliyorlar. Geliyorlar. Oğlum köşedeler lan, kaç. <gasps>
Empire Bay Police Department, Sergeant D'Amato speaking.
Yandık. Kurtaramadım bu sefer.
It's Jimmy.
Yo, ateş etmiyorlar.
Yeah, that Jimmy. I need the usual favor.
Telefondayım diye.
All right, all right, you got it. Have somebody drop the cash off later.
Bak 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 bak.
All units, code green, back to the station.
Parayı
Stop right there! Stop!
I got a Caucasian male carrying a handgun.
iyi bari, çok para vermiyoruz en azından.
Surely there are better uses for your time, officer.
Ne abi, telefonu ara yok para ver.
All right. Now get out of here before I change my mind.
Yok şimdi yakalandık para ver. Harbi diyorum paramız olmasaymış demek ki. Uf ama bir şey diyeyim mi? Arabalar da gel beni al diyor da bunlar da bakıyor ya. Dur abi dur, şöyle kırsam duyar mı ki? Duymadı. Gene göreve gidelim bakalım.
Abi cidden ya. Oyun harbi diyorum. Güzel güzel de birazcık s- bazen şey yapıyor ya. İ- Acayip silah bitiyor arkadaşlar bu arada. Ya şu dükkan parçalama işleri var ya, beni harbi diyorum deli edecek en sonunda ya. Yok üç tane dükkan parçala, yok beş tane dükkan parçala, yok camını indir, yok taşını taş vur. Bu ne ya? Al işte hala geçemiyor. Harbi diyorum. Bir tık arkadan vurdum, kusura bakmayın. Şöyle bir gidelim bakalım. O silahçılar tahminimce birkaç gün kapalı olur artık. Niye diyeceksiniz?
Damn, this thing's fast.
Ee, çünkü yani malum dükkanları talan ettik artık. O hele yemekçi, yemekçi gerçi o şey ya, genellikle o dükkandaki kasadaki kişiyi öldürmediğiniz zaman bir sıkıntı olmuyor diye biliyorum. Ama emin de değilim, yanlış bilgi vermeyeyim şimdi. Dur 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 tamam dur. yüz elli yaparız sanki ya. Tamam, yüz kırk sekizde kaldık. Abi şuraya bak, inanılmaz para bitiyor arkadaşlar. Neyse yapacak bir şey yok. Arabaları böyle... Aa, araba görevine gidiyoruz gerçi. Gerçi neyse artık umursamıyorum doğru. Bir an böyle ciddi ciddi oynayacağım aklıma geldi de. Yok ya. Arabam var da ne oluyor? Hemen patlıyor hepsi gidiyor ya. Böyle şey mi olur ya?
Come on, baby. Let's see what you got.
Ay.
Kinda good.
Ben bir de şöyle gidersem. Var ya, süper olur. Tadından yenmez. Harika olur. Muhteşem olur. Ama tabii gene orada ceza ödeyeceğiz. O ceza ödenmeli. Ha hayret ödemedim. Neyse videoyu burada bitirelim çünkü yarım saati geçecek. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.